Dostlar şu an Loco Motor'a geldik. Drum & Chopper kanalına hoş geldiniz. Bugün Hasanpaşa'da Loco Motor'un önünde Kadir abimizle beraberiz.
Merhaba kardeşim.
Abi nedir burası? Yani şimdi Hasanpaşa'da, Kadıköy'de böyle chopper yapanlar pek yok. Bu tarz hani motorları düzenleyenler, edenler yok. Ne zaman açıldınız? Nasıl bir mantaliteyle açıldınız? Merak ediyoruz.
2005 yılında ben ilk önce kendi motorlarımı yapmaya başladım. 2004, 2005. Sonra küçük bir atölye açtım.
Hı hı.
İnsanlar taleplerde bulundular. Yaptığım güzel işleri görünce bize de bize de dediler. Daha sonra 2013 yılında Hasanpaşa'da gene 370 metrekarelik bir mağaza açtım. Orada gayet güzel gidiyordu. Sonra ekonomik şartlar vesaire derken biraz daha butikleşmek gerekti.
Hı hı.
Buraya geldim. Ben burada sadece chopper yapıyorum. Restorasyon yapıyorum. Custom yapıyorum. Kesiyorum, biçiyorum.
Süper.
Eğleniyorum ya.
Ruhuna daha ithafen bir yer olmuş gibi sanki burası.
Aynen öyle.
Ben de yıllardır hep sizi biliyorum, geliyorum. Öyle bir şey olduğu zaman Gidon'da vesaire o işlerde hep geliyoruz.
Mutlu olmadığım işi yapmıyorum. Hoşuma gitmeyen işi yapmıyorum.
Hı hı.
Motor seçmiyorum. Yani chopper olması yetiyor. Benim için önemli olan motorun üzerindeki adam.
Hı hı.
Ben buradan çok Harley'li insan da kovdum. Çok şey malı motor da yaptım. Önemli olan kesinlikle.
İnsan olacak biraz.
Yani bir üsluba çok önem veriyorum.
Hı hı.
Dükkana girince önce bir selam vermek lazım. Bir merhaba demek lazım.
Kesinlikle aynen.
Yani bunları yapmayan çok insan var maalesef ki.
Abi peki şimdi sizin motor, senin motor ne öncelikle onu bize çok kısa bir <laughs>
Bu Kawasaki VN 1600.
VN 1600.
Heh.
Kadıköy'de tanınıyorsun zaten. Görüyorlar seni. <laughs>
Bu makine bana 5 sepet olarak geldi. Bütün vidaları ayrı ayrı geldi.
O dağınık olarak.
O vidalarını tek tek toparladık.
Aha. Buraları keseriz.
Oğlum şşt, kes top. Gir içeri. Hey. Şşt. Gir içeri. İçeri. Eşek sıpası seni. İçeri gir. Ya aynen öyle.
Bunu sen topladın yani direkt.
Bunda mesela gidon benim imalatım.
Hı hı.
Koruma demiri benim imalatım.
İmalatım sen üretem.
Ben sıfırdan yapıyorum onu.
Aha. Abi şöyle yakın girsene.
Çantalar gene benim kendi imalatım. Kalıplarım var. Sisbar. Arka stop sinyal tamamen benim tasarımım.
Çok iyi. Yani biz istesek buraya geldiğimizde sana abi şöyle bir şey yap desek yapıyorsun.
Bak mesela.
Bunlar tamamen benim tasarımım.
Kayar led. <laughs> Oo, süper.
Yeri dahi. Öndeki sinyalizasyonlar gene sis farları. Buradan bir düğmeyle aktif edip bir düğmeyle kapatıyorum.
Yani biz bir chopper motor yaptırmak istesek, böyle kesip biçmek sıfırdan kafamızda bir proje olsa yanına gelsek abi sen bu işi hallediyorsun.
Sen bana ne istediğini anlat. Ben senin istediklerini yapayım.
Süper. Mükemmel.
Ben sadece chopper yapmıyorum ama fotoğraf da yapıyorum. Mesela şimdi şunu topluyorum.
Evet. Bayağı güzel. <laughs> Güzelmiş.
Ya insanların hayallerini gerçekleştiriyorum. Onlar mutlu olduğu zaman ben de mutlu oluyorum. Yani bu işten tabii ki para da kazanıyoruz ama önemli olan paradan ziyade
Çeksene orayı. <laughs> Nasıl abi çalışma saatlerin peki?
ben esnek çalışma saatlerine sahibim. Modumda olduğum zaman günde 10 saat 12 saat çalışıyorum. Canım istemediğinde, o gün çalışasım yoksa zaten yaptığım işten de hayır göremediğim için bütün gün oturup film seyrediyorum.
Süper. Zaten biraz keyif işi bu chopper olayı. Biz de öyle yani bir şeyler yaptırırken keyif alıyoruz yani.
Aynen öyle. Ya tasarım yapıyorum ben.
Günümüzü veriyoruz.
Var olan bir şeyi sök tak yapmıyorum. Yani sadece iki vidayla bir parça değiştirmiyorum. Mesela az önce senin motora yaptığımız gibi. Var olanın üzerinde oynayıp onu makineye tamamen bütünleştiriyorum.
Süper. Süper abi, güzel. Buraya zaten Locomotor olarak Instagram hesabı var değil mi?
Var.
Direkt oradan da ulaşabiliriz.
Locomotor Kadir Kalkan olarak herkes ulaşabilir.
Kadir Kalkan Locomotor ulaşabiliriz.
Evet.
Süper abi. İnşallah daha güzel motorlarla geleceğiz sana. Daha güzel şeyler yaptıracağız.
Mutlaka bekliyorum. Mutlaka bekliyorum. Bizde chopper aksesuarlarımız da var.
Tekrardan çok memnun oldum abi. Ha,
Kendi imalatımız olan veya deri ceket, deri yelek, bu tarz şeyler de var. Ya chopper üzerine aklınıza ne gelirse her şey, her konuda destek oluyoruz.
süper. Süper abi. O zaman Locomotor'a arkadaşlar Instagram'dan takip ediyoruz. Bir sorunuz olunca da Kadir abi burada bize yardımcı olacak.
Ne zaman isterseniz.
Bay bay.